Hep beraber el ele Ali Uzunırmak'la Aydın'ımızın aydınlık geleceğine.
Aydın harekete geçiyor, hareket Atça'dan başlıyor.
Gün Aydın'a sahip çıkma günü.
Gün hareket günü.
İçinde yaşanan bir Aydın için el ele Milliyetçi Hareket Partisi'ne.
Milliyetçi Hareket Partisi Aydın Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ali Uzunırmak geliyor. Aydın'ın aydınlık yarınları geliyor.
12 Ekim 2013 Cumartesi günü saat 15.30'da Atça'dan başlayacak olan hareketimize tüm Aydın halkımız, dava arkadaşlarımız davetlidir.
Atça Belediye Başkanı Mustafa Çınar. Mustafa Çınar.
Yüreğinle gel bu meydana, meydan senin. Kalbimi verdim ben sana, orada yerin. Yüreğinle gel bu meydana, meydan senin. Kalbimi verdim ben sana, orada yerin.